O uslu çocuk büyüdü, Cumhurbaşkanı oldu. Öğretmeni o başarılı öğrencisini yıllar sonra bile övgüyle anlatıyor.
Bugün başımızda olmasını duacıyız, Allah korusun. Bir memleketimiz için bir şanstır. Allah'ı böyle her her kula müyesser olmaz.
Müzekka Gürbüz, Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde yaşıyor. doksan iki yaşındaki emekli öğretmen Gürbüz mezun olduğu İstanbul İmam Hatip Lisesi'nde öğretmenlik yaptı. Müzekka Gürbüz birçok başarılı öğrenci yetiştirdi. Gürbüz'ün öğrencileri arasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da vardı. Gürbüz, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın öğrencilik yıllarını anlattı.
Böyle terbiyeli, e, uslu, böyle öyle başka çocuklar gibi e, yaramazlık yapmaz. Ön sırada oturuyordu böyle, böyle dinliyordu mesela. Sorduğunda cevap veriyordu. Öyle iyi bir çocuktu yani.
Müzekka Gürbüz, Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı görevine layık olduğunu dile getirdi.
Muhakkak tabii bir iş yapacağı böyle şey yapacağı tahmin ediyoruz ama artık Cumhurbaşkanı olacağını ne bileyim değil mi? Cumhurbaşkanı dahi oldu. Layık yani başımızda böyle bir kimsenin bulunması ben çok çok Allah'a şükredelim, dua edelim. İslam aleminden dünya, dünyada yoktur yani.